Marmaris'te bu yıl yirmi üçüncüsü düzenlenen ve Doğu Akdeniz'in en büyük yelkenli yat yarışı olan Uluslararası Yat Yarışları Haftası gerçekleştirilen beşinci yarışla birlikte sona erdi. Yarışların bitmesiyle birlikte Marmaris Yat Limanı'nda düzenlenen ödül törenine Kaymakam Ali Galip Saral, Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya, Sahil Güvenlik Marmaris Grup Komutanı Fatih Erhan ve Marmaris İlçe Jandarma Komutanı Cafer Öz katıldı. Marmaris Uluslararası Yat Kulübü Başkanı Cem Tekdağ, Uluslararası Yat Yarış Haftası ile ilgili olarak da yarışların çok keyifli geçtiğini dile getirerek Kasım ayında Burhanettin Tekdağ Kupası ve Aralık ayında sezon sonu yarışlarının yapılacağını ifade etti.
Yarışında Kasım ayında e, Burhanettin e, Tekdağ Kupası var. E, Aralık ayında da sezon sonu e, yarışımız var. Ondan sonra önümüzdeki yıl yine Ocak'tan itibaren Kış Trofesi dediğimiz altı yarıştan oluşan Ocak ayından Mayıs ayına kadar sürecek olan Kış Trofemiz başlayacak.
Bir hafta boyunca süren yarışların bitmesinin ardından Marmaris Yat Limanı'nda kurulan dev çadırda eğlence düzenlendi. Yatçılar yarışlar boyunca yaşadıkları stresi ve yorgunluğu dans ederek attı. Eğlencenin ardından dereceye giren yatçılara düzenlenen törenle kupaları verildi. Öte yandan bu yıl yapılan yarışlarda en çok dikkat çeken ayrıntı ise Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu tarafından Mersin'deki Paralimpik Olimpiyatlara hazırlık kampına davet edilen Paralimpik yelken sporcusu Hüseyin Akbulut'un ünlü yelkenci Cumhur Gökova'nın teknesiyle yarışlara katılıyor olmasıydı. Hüseyin Akbulut bu yıl düzenlenen yarışlara katılan tek bedensel engelli sporcu olarak X Yacht özel kupasını aldı.
E, bu beş günlük süreç e, an geldi çok zorlayıcı oldu. An geldi e, sakindi. E, rüzgarımızın hiç olmadığı zaman oldu. E, ama e, öğretici olarak çok çok iyiydi. Orada takım olarak çalışmak e, ve aynı anda bir şeyleri yapmak daha öğretici oluyor. Bu kupayı bana e, Türkiye'deki on üç milyon özel insan adına yarıştığım için verildi.
Akbulut, çarşamba günü Göcek'te başlayacak olan yelkenli yat yarışlarına da katılacağını ifade etti.
E, yarın buradan hareket edeceğiz Cumhur Bey ile birlikte. E, Göcek'teki yarışlara katılacağız. E, O yarışlarda çarşamba günü başlıyor. on Kasım'da Atatürk Kupası ile birlikte son bulacak bir yarışa katılacağız.
Akbulut, kış döneminde ünlü yelkenci Cumhur Gökova ile birlikte yapacağı çalışmalardan bahsetti.
Gerek hafta sonu olsun ya da hafta içi fırsat bulduğumuz sürelerde e, kendimiz laserla ya da temin edilecek olan e, iki nokta dört ile antrenmanlara devam edeceğiz.